Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, ben böyle bir duyuru videosunu en son sezon 12'de yapmıştım neredeyse, öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar, sezon 12'de yapmıştım. Şimdi neden burada başlattım video, bu eski hesabı profiline başlattım diye. Arkadaşlar öylesine bir hatırlatma yapayım diye burada başlattım videoyu. Neyse, şimdi bir dönelim asıl yerimize. Arkadaşlar, bugün bir duyuru videosu yapacağım. Şimdi şu anda ocağın 4'ü müydü 5'i miydi? Bir bakacağım şöyle bir tarihe hemen. 4 Ocak arkadaşlar. Bugün Şubat'ın 4'ü de benim doğum günüm arkadaşlar. O zaman daha doğrusu Şubat'ın 4'ü veya 5'i veya 6'sı, bilmiyorum tam olarak. Arkadaşlar, oyuna tam olarak 300 lira yatıracağım. Şu anki hesabımın gördüğünüz üzere çok bir şey yok. Ve sezon 17 bitince de bir envanter tanıtımı yapacağım. Şu an çok detaylı göstermiyorum. 2 tane bir destansı kıyafetim olsun yapacağım. Şimdi 300 lira yatıracağım ve hesaba Carlo'yu alacağım arkadaşlar. Şu şekilde 1200 UC'ye bir Carlo'yu alacağız. Yani ne bileyim. Şöyle bir şey var. Hem ya Carlo'yu al, yani Carlo ile Andy arasında çok gittim. Neden? Çünkü Andy'nin yani seviye 6'daki emojisi bayağı iyi. Böyle emojisi var. Ama abi Carlo'nun emojileri çok kötü. Bakın abi. Yani beleşe verilen bir bu var. O da kötü. Ama şöyle de bir şey var. Andy'nin de kıyafetleri güzel değil yani. Bana ne bileyim böyle güzel gelmiyor bu kıyafetler. Ama bakın Carlo'nun kıyafetleri daha iyi. Bakın bunu seviye 8'de veriyor. İşte çıkarabilirsiniz. Bu bala göte çıkıyor. Yok, bunu veriyor. İşte çıkarsa bu şansa çıkıyor. İşte bu da aynı şekilde. Ben Carlo'yu Carlo olarak düşünüyorum. Yani zaten şöyle de göstereyim bakın. Burada şöyle bu emoji burada veriyor. Bunun MVP emojisi de benim çok hoşuma gitmedi. Gördüğünüz üzere. Bir bok yapmıyor yani çok da bana göre. Böyle ama ne bileyim. Carlo'nunki biraz daha ne bileyim hoşuma gitti. Çünkü Kar 98'de var. Yani güzel oldu. Bana göre güzel arkadaşlar Carlo'nun MVP emojisi. Böyle. Zaten benim eski hesabımda da Carlo vardı. Bana göre gerçekten Carlo diye düşünüyorum ben. Siz ne alacağım, ne öf kafam karıştı. Sizin görüşleriniz neler bu konuda? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim.
Bundan önce bir video attım. İki tane Arap'la vs attık. İkisini de eline verdim. Orada o Arap küfür ediyordu. O sondaki attığım 2 DM'deki bir boklu işte ismi. O Arap biraz küfür ediyordu. O yüzden sesi kapattım. Kendi gözümden de atmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Veya yorumlarda belirtirsiniz. Arkadaşlar ben dün bir 50 yatırmıştım İninel karttan. 1113 UC vardı. 1113 UC'yi de şöyle yaptım. Gittim 540'a bundan <laughs> çevirdim. Keşke çevirmeseydim. Bir bok çıkmadı yani kısacası. O yüzden çevirmeyin diyorum yani. Ben gittim salak gibi çevirdim. Bir dakikaymış, şundan bir alacağım. Arkadaşlar zaten 30 UC daha sonra 600 olacak. RP Elite açmayı düşünüyorum bu sefer. Yani zaten bu sezonun kıyafetiyle de 14. sezonun kıyafeti arasında çok bir fark yok. Ama bana göre bu daha güzel. Zaten benim hesabımda sezon 14'te banlandı. Neyse arkadaşlar, konuyu kapatalım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. 10 yıl ban açabilen varsa bana Instagram'dan ulaşırsa güzel olur. Instagram'ım şu an burada bir yerde çıkmıştır. Bana oradan ulaşırsanız çok güzel olur. Çünkü hesap çok emek vermiştim. 10 yıl ban açabilen varsa lütfen bana oradan ulaşsın arkadaşlar. Neyse duyuru videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.